NASA'nın 1 ton ağırlığındaki rover tipi uzay aracı yaklaşık 7 aylık yolculuğunun ardından Perşembe günü Mars'a Jezero kraterine sorunsuz bir şekilde iniş yapmıştır. Uzay aracının indiği 45 kilometre çapındaki Jezero krateri Mars'ın kuzey yarımküresinde yer alıyor. Bilim insanları yaklaşık 3 milyar yıl önce bir nehrin bu kraterdeki göle aktığını varsayıyorlar. NASA mensubu Ken Farley'e göre o zamanlar Mars'ın güçlü bir atmosferi vardı. Bugün dünyada bildiğimiz organizmaların gelişebileceği yaşanabilir habitatlara sahipti. Beklenti, Perseverance'in yapacağı araştırmaların sonuçlarının dünyada alınacağı yönünde. Aracın elde ettiği kaya örnekleri başka bir araçla dünyaya geri getirilecek. Perseverance'in de bu araştırmalar kapsamında Mars'ın karbondioksit ağırlıklı atmosferinden solunabilir oksijen elde edilebilir mi sorusuna yanıt arayacak. Başarılı bir şekilde iniş yapan Perseverance'in Mars'tan kaydettiği ilk görüntü uzay aracının Twitter hesabından "Merhaba Dünya, sonsuz evime ilk bakışım" mesajıyla paylaşmıştı. NASA'nın uzun vadeli hedefi 2030'lu yıllarda Mars'a insanlı bir uzay aracı gönderebilme kapasitesine ulaşmak. Perseverance'in uzay meraklıları için özel bir seyirlik ortaya koyacağını söylemek şimdiden mümkün. Üzerinde 20 kamera ve bir çift mikrofon olan aracın dünyada çok sayıda özel görüntü yollaması bekleniyor. Araçta bulunan ve kamera çekim kabiliyeti olan bir mini helikopter de uçurulmaya çalışılacak. NASA 1970'lerde gezegene ulaşan Viking aracından sonra ilk kez Perseverance ile direkt olarak yaşam belirtisi araştıracak. Bilim insanları Jezero kraterindeki benzer bir oluşumun kalıntılarına rastlamanın gezegendeki geçmiş yaşam adına dev bir haber olacağını dile getiriyor. NASA'nın konuyla ilgili makalesinde Jezero kraterine seyahat edemeyebilirsiniz ama ona en yakın yeri edebilirsiniz. Salda Gölü Türkiye ifadesi yer alınıyor. Ehleman, bu yaşam formlarının dünyada 3,5 milyar yıl önce yaşadığını biliyoruz. Cevabını aradığımız soru bunların Mars'ta da 3,5 milyar yıl önce göl diplerinde yaşayıp yaşamadığı dedi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.